Sevgili izleyiciler, Almanya'da milyonlarca kez reçete edilen ilacın kritik yan etkileri ortaya çıktı. Kalp hastalığı veya yüksek tansiyonu olan kişilere genellikle kalıcı olarak beta blocker reçete ediliyor. Ancak bu ilaçların yan etkileri daha önce düşünülenden daha ciddi olabilir. Milyonlarca Alman her gün beta blocker kullanıyor. Bu ilaçlar genellikle yüksek tansiyon ve çeşitli kalp rahatsızlıklarının tedavisinde, örneğin kalp krizi sonrasında kullanılıyor. Ancak beta blokerları ya da daha doğru bir ifadeyle beta reseptör blokerları almak sadece yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda riskler de barındırır. İsveçli araştırmacılar yakın zamanda ilacın yeni keşfedilen bir yan etkisini rapor etti. Yapılan bir çalışma kapsamında kalp krizi geçirmiş sekiz yüzden fazla hasta incelendi. Deneklerin hepsinin kalbi hala büyük ölçüde sağlam pompalama kapasitesine sahipti. Bazıları tedavi olarak beta blocker alırken diğer bir grup beta blocker almadan temel ilaç tedavisi aldı. Hastalara üç noktada hastaneye yatış, enfarktüsen altı ile on hafta ve on iki ile on dört ay semptomları soruldu. Çalışmadan önce beta blocker kullanan hastaların depresif semptomlarının ikinci takip muayenesinde daha fazla arttığı da dikkat çekti. Çalışmanın yazarları özellikle gerekli olmadığı durumlarda doktorların beta blocker reçete etmesinden kaçınması gerektiğini vurguluyor. İlaçların kalpleri üzerinde hiçbir etkisi yoksa hastalar gereksiz yere ilaç alıyor ve depresyona girme riski taşıyor. Psikolojik etkilere ek olarak uzmanlar beta blocker kullanmanın başka riskleri de olduğunu düşünüyor. Bazı hastalar metabolizmayı değiştirdiği ve kan yağları üzerinde olumsuz bir etkiye sahip olabileceği için ilacın bir sonucu olarak önemli miktarda kilo da alıyor. Bununla birlikte obezite önemli bir sağlık sorunu ve kardiyovasküler hastalık ve diyabet için bir risk faktörü oluyor. Bilinen diğer yan etkiler arasında yorgunluk, ekstremitelerde dolaşım sorunları yani soğuk eller ve ayaklar ve erkeklerde potens sorunları yer alıyor. Beta blokerlar bazı kalp hastalıkları için vazgeçilmez durumda. Bunlar arasında kalp kası zayıflığı yani kalp yetmezliği veya atrial fibrilasyon da yer alıyor. Beta blokerlar çoğunlukla anormal kalp ritmini tedavi etmek ve ilk kalp krizinden sonra kalbi ikinci kalp krizinden korumak için kullanılan bir ilaç sınıfı. Bunu da söylemiş olalım. Konuyla ilgili yorumlarınız, yaşadıklarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz.